Merhaba arkadaşlar, Rehberin Kitabı hoş geldiniz. YKS 2021 kitap önerilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine çok beğendiğim, kaliteli bulduğum, TYT Matematik'te iyi bir net çıkarmamı sağlayan, size de çok yararlı dokunacak bir kitap tanıtacağım sizlere. Hadi videoya geçelim. Kitabımız Sınav Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası. Elimdeki kitap yeni basım ve 2021 yılı müfredatına tamamen uygun. Neden bu kitap? Gördük ki YKS 2020 TYT sınavında günlük hayata uyarlanmış mantık yürütmemiz istenilen sorular soruldu ve zorlanmaktan çok mantığını anlayıp kolayca çözebileceğimiz sorular soruldu. Bu kitapla bu saydığım özellikteki soruları görebilir, çözebilir, kendinizi bu konuda rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Kitabımız 336 sayfa. Normal bir kitap boyutuna göre daha geniş. Kitaptaki sorular zorluk seviyesine göre ayrılmış. Kolay, orta, zor seviyelerdeki sorular farklı renklendirilmiş. Yeşil renkte olanlar kolay sorular. Mavi renkli olanlar orta seviyedeki sorular. Kırmızı renkli olanlar ise zor seviyedeki sorular. Seviye olarak zor çözecek düzeyde değilseniz kolay ve orta soruları çözüp geliştikten sonra zor olan soruları da çözerek kitabı bitirebilirsiniz. Kitap tasarımına baktığımız zaman işlem yapacak yerler geniş olarak bırakılmış. Doğru yanlış kısmında hangi zorluk seviyesinden kaçını doğru kaçını yanlış yaptığınızı yazarak kendi seviyenizi görebilir, böylece kendinizi geliştirmek adına adımlar atabilir, ona ağırlık verebilirsiniz. Tarih kısmına çözdüğünüz tarihi atarak gün gün gelişiminizi inceleyebilirsiniz. Soru sayısının kaç olduğuna da bakabilir, ona göre programınızı ayarlayabilirsiniz. Genel tasarım olarak çok ferah bir kitap, gayet çözülesi bir kitap. Cevap anahtarları her testin altında. Konular başlık başlık ayrılmış ve her bölümün sonunda o bölümü kapsayan tarama testleri mevcut. Bir iki test değil, bolca tarama testi bulunmakta. Konuların unutulmaması için tekrar çok önemli. Bu kitapla çok rahat bir şekilde tekrarlarınızı yapabilirsiniz.
Soruların hepsi ÖSYM tarzına birebir uygun, kaliteli, hepsinin çözümü var. Çözümlere çok rahat ulaşabilirsiniz. Bu kitabın çözümlerine kare kod okutarak ulaşabilirsiniz. Uygulamanın linkini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İncelenmesini istediğiniz kitapları aşağıya yorum olarak bırakın.